TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir yandan Süper Lig ve Avrupa Ligi'nde başarılı olmak için mücadele eden Fenerbahçe, diğer yandan da transfer çalışmalarına başladı. Süper Lig'de zirve mücadelesi veren Fenerbahçe, yarın deplasmanda Trabzonspor'a konuk olacak. Saat 19'da başlayacak olan mücadeleyi hakem Oğuzhan Çakır yönetecek. Devre arası transfer dönemi yaklaşırken Fenerbahçe'de araştırmalara başladı. Teknik direktör Jose Mourinho'nun sportif direktör Mario Branco ile bir görüşme yaptığı ortaya çıktı. Portekizli teknik adamın Roma'dan eski öğrencisi Nicola Zalewski'nin transfer edilmesini istediği ortaya çıktı. Mourinho'nun Branco'ya, "Zalewski'yi çok iyi tanıyorum. İyi bir oyuncu ve transfer edersek önemli bir iş başarmış oluruz. Onu farklı pozisyonlarda oynatmayı planlıyorum. Onu takımıma istiyorum," dediği iddia edildi. Sezon başında Kerem Aktürkoğlu'nun ayrılışı sonrası kanatta görev alabilecek bir oyuncu arayışı içine giren Galatasaray, Nicola Zalewski'yi transfer etmek istemişti. Roma ile anlaşmaya varan Sarı Kırmızılılar, Zalewski'yi ikna edememişti. Galatasaray'ın dışında Beşiktaş da Zalewski'ye talip olmuştu. Geçtiğimiz günlerde İtalya'ya giden Asbaşkan Hüseyin Yücel, Polonyalı Yıldız'la ilgili gelen soruya, "Bakıyoruz, bununla ilgili açıklama yapamam. Eğer Beşiktaş bir futbolcuyla ilgilenirse onu alır," demişti. Bu görüşme sonrasında Branco'nun devre arasında Roma'nın kapısını çalması bekleniyor. 22 yaşındaki futbolcu bu sezon 8 maçta forma giyerken gol ve asist üretemedi. 2011 yılında babasını kaybeden Polonyalı yıldız futbolcu Zalewski'ye 2022 yılında Jose Mourinho sahip çıkmış ve onu Roma'da A takıma çıkarmıştı. Genç yıldız da Fenerbahçe'nin hocası Mourinho ile yeniden çalışmak istiyor. Roma kariyerinde 114 maça çıkan Polonyalı yıldız oyuncu Zalewski, 2 gol atarken 7'de asist yaptı. 25 kez Polonya milli takım formasını giyen Zalewski'nin 3 golü bulunuyor. Roma'nın yıldızı Nicola Zalewski'nin güncel piyasa değeri 12 milyon euro. İtalyan ekibiyle sözleşmesi sezon sonunda sona erecek. Kanarya ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.